Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Türkiye kripto para piyasası, Coinbase ve KuCoin gibi önde gelen şirketlerin ülkede iş lisansı almak için rekabet etmesiyle büyük bir dönüşüm yaşıyor. Başvurulardaki artış, Türkiye Sermaye Piyasası Kurulu'nun yaptığı düzenlemelerin ardından geldi. A B D hisse senetleri, ekonomik durgunluk endişelerinin azalmasıyla geçen hafta yükselişle kapattı. S and P beş yüz ve Nasdaq üst üste yedinci seanslarını kazançla tamamladı. Yatırımcılarsa Jackson Hole Ekonomik Sempozyumuna odaklandı. Çin Merkez Bankası, rekor seviyedeki fiyatlara rağmen canlanması beklenen talep doğrultusunda birkaç Çinli bankaya yeni altın ithalat kodları verdi. Spot altın bu yıl şu ana kadar yüzde yirmi bir artış göstererek ardışık rekor seviyelere ulaştı. A B D üç aylık tahvil müzayedesi on beş otuz G M T'de, A B D altı yıllık tahvil müzayedesi on beş otuz G M T'de, Almanya bu aylık raporu on G M T'de yayınlanacak. Çin F D I sıfır dokuz G M T'de, Yeni Zelanda ihracatlar yirmi iki kırk beş G M T'de, Yeni Zelanda ithalatlar yirmi iki kırk beş G M T'de yayınlanacak.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.